Aynı evin içindeyiz ama o odasında ben odamda çalışıyoruz ve sonra bir araya geliyoruz ve yine birbirimizi özlemiş oluyoruz. Aynı evin içinde özlemiş oluyoruz ama o ayrı odalar mesela çok önemli.
Hı. Tabii ki.
Çünkü o bazen iyi ilişkiler dediğimiz şeyi sürekli beraber olmak sanıyoruz.
Evet.
Oysa sürekli beraber olmak bir bağımlılık çeşidi olabilir. İnsan kendi varlığını, özünü kaybetmeye başlayabilir.
Tabii.
Yani biz olalım derken beni kaybedebilirsin.
Aa, çok güzel söyledin.
Ve beni koruyamadığın zaman da aslında sağlıklı bir biz de çıkmıyor.
Evet. Tabii.
Bir bağımlılık ortaya çıkıyor. Bağlılıkla bağımlılık ayrı şeyler. Biraz onu karıştırabiliyoruz ilişkilerde.
Tabii. Aynı evin içinde birbirini özlemek için de evin 4 katlı 3 katlı olmasına gerek yok.
Gerek yok. Evet.
2 oda bir salonda da birbirinize zaman ayırabilirsin yani.
Evet, bizim evimiz zaten tam iki oda bir salon. <laughs>
Tam üstüne.
Ama burada atladığınız şey iki taraf da çok popüler ve onlar için, şimdi Afra için Mert yani sokağa çıktığında, akşam bir yere gittiğinde etrafında pek çok aklını çelebilecek isimler olacak.
Tabii pek zaten
Ama bunu kaldırmak mecbur çünkü mesela ben evet,
iki tarafta şöhret işte, mecbursun.
Yani evet.
bu birbirlerini anlamaları, yani belki Afra Hanım hiç bu meslekte olmayan biri olsa daha zorlanabilir ama Afra Hanım'ın da eminim çok hayranı vardır.
Tabii.
O olgunluğu evet taşımak gerekiyor.
Evet, onun için de aynı şey geçer.
Yani ben mesela konserde çok insan eşimi tanımasına rağmen, eşimi çok sevdiğimi bilmesine rağmen hala evlen benimle haydi Bilge diye bağıranlar oluyor. Ben de diyorum ki kaçırdım, çoktan evlendim diye cevap veriyorum. <laughs> Eşim de yanımda. Yani eşim yanımda bağırıyorlar.
Tabii.
Ya.
Orada keman çalıyor eşim yanımda. Ama mesela ne yapıyor Utku bozulup ne diyorsun ya mı diyor. Yok, gülüyor geçiyor
Öyle biri değil.
Gülüp geçiyor.
yani.
Tabii.
Bunlar tatlı şeyler, küçük şeyler.
Nüanslar.
Aynen.
Ama şimdi kadınların olaylara yaklaşımıyla erkeklerinki hep farklı olur ya. Mesela şimdiki haberimizde de iki kadın var. Daha önce birbirlerini çok iyi tanıyan iki kadın ve sosyal medyada takip ediyorlar. Ceyda Düvenci'den bahsediyorum. Güçlü Mete ile aşkında ilginç bir detay var. Şimdi Ebru Cündübeyoğlu'nun eski eşi ayrılıyorlar. Şimdi buraya kadar okey. Ve daha önce birbirlerini sosyal medyada Ceyda ve Ebru sürekli gönderileri like'lıyor. Peki şimdi durum nasıl? İzleyelim.
Yeni detay ortaya çıktı. Ceyda Düvenci, Ebru Cündübeyoğlu'nun eski eşiyle sevgili oldu. Ebru ve Ceyda arasında nasıl bir gelişme yaşandı?
Her şey var. Bu işin içinde var hepsi. Bu da ona benzer bir şey.
Büyük aşk bitti. Magazin dünyasının son 3 gündür konuştuğu aşk hikayesinde yeni gelişmeler var. Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak'ın evliliği 8 ay önce bitmişti.
Yaşadığımız hayat belli, ne olduğumuz belli, ne yaptığımız belli. Ama bakıyorum hani sonu gelmiyor.
Yeni aşkta dikkat çeken detay.
Bir önemi yok. Sonuçta ikimiz de ayrı bir hayata geçtik.
Ebru Cündübeyoğlu ile Ceyda Düvenci birbirlerini sosyal medyada takip ediyor, like'lıyordu. Aşk başlayınca durum değişti. Ceyda Düvenci beğenileri çekti ama takibe devam ediyor. İddiaya göre takibi de bırakmak istedi ama son anda vazgeçti.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene. Bu ne dünya Kardeşim.
Şimdi Ceyda Düvenci şu anki sevgilisi radyocu Güçlü Mete'nin eski eşinden like'ları çekmeseydi böyle bir şey olmayacaktı.
Dikkat çekmeyecekti.
Like'ları çektiğine göre bir sıkıntı var. Daha önce arkadaşlar mı derseniz bir arkadaşlık, öyle bir hani bir dostluk, bir samimiyet söz konusu değil ama Ceyda Düvenci ile Güçlü Mete yıllardan bu yana birbirlerini tanıyorlar.
Hı hı. Samimiyet yok. Ama belki tanıyorlar. O zaman onların yıllardır birbirini tanıyor olması Ebru ile Güçlü'nün evliliğine de denk geliyordur o tanışıklık.
Tabii.
Şimdi buradan da dolaylı yoldan ne oluyor? Bir tanışıklık var. Ebru'yla da sonuçta bir iletişim, bir şey var. Tabii bu ilişkiler çok fazla örnekleri olan ilişkiler. Yani sonuçta olabiliyor. Eleştirenler de var. Farklı bakanlar da. Aman ne var ya, eski ayrılmış gitmiş sonuçta yani. Sen ne dersin?
Ya insanların gerçekten özel hayatları olduğu için ve onların yaşadıkları şeyi tam olarak bilemediğimiz için nasıl mutlularsa öyle olsunlar. Eğer onu like atmak, çekmek nasıl huzurlu hissediyorsa bilemeyiz ki. Çünkü şöyle bir durum var. Bazen böyle insanlar büyük konuşuyor. Ay olmaz böyle eski sevgilimin bilmem ne falan böyle. Sonra insanlar bu dediklerini de yutabiliyorlar.
Olabiliyor.
Dolayısıyla bu üç isim de çok kaliteli isimler. Bir de böyle hani gerçekten kaliteli sanatçılar. Bu Güçlü Mete de çok
Evet, öyleler.
Evet, evet.
sevdiğim bir radyocu ve çok güzel bir insan.
Çok, çok, çok eski tanıyorum.
Ceyda Düvenci, Cündübeyoğlu öyle. Yani bu insanlar böyle ucuz şey insanlar da değiller. Demek ki bir şeyler yapıyorlarsa öyle uygun görmüşler. Hani kendi kararlarını alabilecek olgunlukta ve kalitede, yetkinlikte insanlar. Çok da hani bir şey diyemiyorum o yüzden.
Evet. Sadece hani o like'ı çekme olayı olmasaydı zaten de birbirlerini takip etmekte tabii ki özgürler.
Ve kısmı, evet, evet. Onu çekmesi bu olabilir.
Hatta aynı masada oturup çay kahve içtikten sonra da böyle bir şey yaşamış olabilirler. Çok samimi dost olmadıklarını biliyoruz ama Ceyda Düvenci ile Ebru Cündübeyoğlu'nun.
Hı hı.
Ama like'ı çekmek, orada bir şey var.
Orada bir panikleme hali de var. Demek ki
Orada takipten çıksa daha da çok konuşulur hale gelecek.
Hı hı.
Çünkü artık bazı magazin haberleri ya da kime ne hissettiğinizle yaptığınız like, çektiğiniz like, takip engel üzerinden yürüyor. Engeli basıyor, demek ki artık seni hayatında istemiyor.
evet.
Engeli kaldırıyor, demek ki barıştı. Like'ı çekiyor, artık iyice aramızda bir mesafe olsun. Like'lıyor, senden tatlı tatlı bir şey istiyorum.
Yani mesajlar artık sosyal medya üzerinden
Ama bu çok korkutucu.
Ha,
belirleniyor.
Yani o kadar korkutucu ki bence çok korkutucu.
korkutucu mu? <laughs>
Yani şöyle bu özelde söylemiyorum çünkü onun insanın dediğim gibi yani dalabilir, like diyebilir, sonra vazgeçebilir falan. Benim rahatsız olduğum konu genel olarak ilişkilerin ayrılıp barışmaların bile bu kadar hani Takip ettim, çıktım. Beğendim, beğenmedim üzerinden olması. Mesaj atmayı bile artık hani diyorduk ki bir insan ayrılırken telefon eder, az, o da az.
Tabii.
Hani yüz yüze konuşmak lazım derdik. Telefon etmek ayıp derdik. Telefon etmek şimdi lüks oldu, mesaj atmaya razı geldik.
Evet, evet.
Doğru.
Mesaj atmak lüks oldu. Takip, yani onu bile atmıyor artık insan. Takipten çıktım yeterli değil mi şeklinde.
Evet.
Ve gittikçe iletişim kopuyor, kopuyor, kopuyor. Yani bu sosyal medya aslında hiç sosyal değil, antisosyal.
<laughs> Çok doğru söyledin.
Gerçekten öyle.
Çok güzel bir laf söyledin.
Bizi gittikçe antisosyal varlıklar haline getirdiler. Daha iki kelime edip birbirimizle yüzleşip ben senden ayrılmak istiyorum. Çünkü şöyle ama sana yine de değer veriyorum. Hayatında mutluluklar diliyorum demeye bile aciz yaratıklar olduk. Hiçbir şeyle yüzleşemiyoruz. Her şeyi bıt bıt oradan yapmaya çalışıyoruz.
Aydilge, geçenlerde bir yerde okumuşum.
Aynen.
Şöyle, şimdi eskiden genç kızlar böyle nişanlılarından ya da sevgililerinden ayrıldığında annelerimizin zamanında ne yapılırdı? Nişanlı ya da sevgili kırt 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 fotoğraf kesilirdi.
Ha, değil mi? Oradan çıkarılırdı.
Kol yok, bacak yok. Şimdi cırt bir tuşla siliyorsun ya da engelliyorsun.
Yampiri yumpiri fotoğraf. Evet.
İşte yani.
Ay, ama da şimdi bunu da artık bence normal saymak gerekiyor. Neden Aydilge? Nacizane fikrimi söyleyeceğim. Çünkü değişti ya her şey. Ama bu değişikliğin içinde artık duygular da dijital taraftan yürütülüyor. Like'lar, unlike'lar, değil mi?
Evet. Tabii, tabii.
Engeller. Sana böyle bir şey söylüyor. Yani aslında sosyal medya ünlüler arasında da bütün hareketleriyle kızım sana söylüyorum devamı ne? Gelin.
Evet, gelinim sen anla meselesi geliyor.
<laughs> Kafası. Ne yazık ki.
Peki şimdi biz gündemdeki sanatçıların, ünlülerin ya da yıldızların haberlerini yapıyoruz.
Evet, ne yazık ki.
Onlar bir şey yaptıkça konuşuyoruz ama hiçbir şey yapmasa bile 3 kuşağı, 4 kuşağın tozunu attıran bir isim var. Aydilgeciğim, kim olabilir? Ajda Pekkan.
Evet.
Evet.
<laughs> Şimdi Ajda Pekkan'ın 1970'lerde bir plajda çekilen fotoğrafıyla şu anki Ajda Pekkan karşılaştırıldı.
<laughs>
İnanın ki şu anki çok daha genç, çok daha havalı, izleyelim.